Evet, ilk oturumumuz dört adet sunudan ve ardından bir tartışma bölümünden oluşuyor. Ayak bileği artroskopisinde endikasyonlar, ayak bileği artroskopisi portalleri, ayak bileği anterior artroskopik anatomisi, ayak bileği posterior endoskopik anatomisi e, olacak şekilde dört adet sunumumuz var. E, ilk sunumu e, anlatmak, anlatmak için ayak bileği artroskopisindeki endikasyonlar, e, Doktor Yılmaz Ergişi'yi sahneye davet ediyorum.
Herkese merhabalar. Ee, ben sizlere aslında bugün gün içerisinde her birisi daha detaylı olarak anlatılacak ayak bileği artroskopisindeki endikasyonlardan kabaca bahsetmeye çalışacağım. Ee, artan bilgi birikimi ve gelişen teknolojinin ortopedik cerrahideki yansımalarından olan artroskopik cerrahi teknikleriyle minimal yumuşak doku diseksiyonu, küçük kapsüler insizyonlar, daha az postop ağrı ve fonksiyonel kapasiteye daha erken dönüş e, sağlayarak e, bu teknolojinin ortopedik cerrahideki yansımalarını görebiliyoruz. Artroskopi tabirini ilk defa bin dokuz yüz on ikide Norden Toft beş milimetrelik e, skopları diz artroskopisinde kullandığını bahsederek literatüre sokmuştur. Ayak bileği artroskopisine baktığımız zaman ise ilk defa bin dokuz yüz otuz birde Brumann'ın bu konudan bahsettiğini görüyoruz. Brumann e, çeşitli çalışmalar yapıyor ve neticede bir iğnenin dahi ayak bileği ekleminden geçirilemediğini, ayak bileği ekleminin çok küçük olduğunu, distrakte olmadığını ve talus kubbesi nedeniyle de artroskopiye elverişsiz bir yapıda olduğunu belirtiyor. Bu bilgilere yaslanan Avrupa ve e, Amerika'da bin dokuz yüz yetmişlere kadar ayak bileği artroskopisi ile ilgili bir çalışma yapmıyor. Ama eş zamanlı Japonya'da bin dokuz yüz otuz dokuzda Tagaki'nin başlattığı ve öğrencisi Watanabe'nin devam ettirdiği çalışmalar bin dokuz yüz elli yedide artroskopi atlası yayınlanıyor. yetmiş ikide de Watanabe ilk defa yirmi sekiz vakalık bir seri yayınlayarak artroskopik ayak bileği artroskopisini literatüre yerleştiriyor. Ve bu süreçten itibaren de hızla artroskopi vaka serileri literatürde yer bulmaya başlıyor. Tabii ilk dönemlerde e, ayak bileği ekleminin distraksiyonsuz artroskopik e, cerrahiye uygun olmadığı düşüncesinden dolayı e, distraksiyon üzerine çalışmalar oluyor. E, Gul yaptığı çalışmada e, invazif distraksiyonu geliştiriyor ve bu sayede artroskopinin çok güzel olacağını ifade ediyor. Ancak invazif distraksiyonla yapılan ayak bileği artroskopilerinde de yüzde otuz beşlere varan komplikasyon oranları oluşuyor. Buna istinaden de tabii non-invazif e, distraksiyon yöntemleri geliştiriliyor. Ve hatta hala günümüzde e, birçok ayak bileği artroskopisti distraksiyon olarak non-invazif tekniklerden faydalanıyor.
doksan yediye geldiğimizde ise Van Dijk bir çalışma yapıyor. yüz yirmi iki hastalık ve bu çalışmasıyla ayak bileği artroskopisinin distraksiyonsuz da, e, gayet iyi bir şekilde yapılabildiğini, dorsifleksiyon, dorsifleksiyon teknikleriyle <clears throat> başarılı sonuçlar alabildiğini ve hatta distraksiyon yapılan olgularda, e, nörovasküler yapılarla portallerin, e, riskli derecede yakınlaştığını ve komplikasyon ihtimalinin arttığını belirtiyor. E, tabii ça-, vaka serileri yapılmaya başladıkça artık endikasyon üre-, üzere de, e, fikirler oluşuyor. seksenli yıllarda <clears throat> ilk başlarda daha çok tanısal artroskopi üzerine bir endikasyon silsilesi var. E, travma sonrası konservatif tedaviye yanıt vermeyen ağrılarda persistent sinovitlerin, e, artroskopik biyopsisi yapılabileceği söyleniyor. E, osteokondral talus lezyonlarında debritman yapılabileceği söyleniyor. E, osteoartritlerde debritman yapılabileceği söyleniyor. E, lateral ligament rekonstrüksiyonu yapmak için önden bir diagnostik artroskopi yapılabileceği belirtiliyor. Daha sonra doksanlı yıllarda artık, e, nedeni belirsiz ağrılarda, eklem sertliğinde, instabilitelerde, hemartrozlarda da tanısal artroskopi yapılmaya başlanıyor. Tedavi olarak sıkışma sendromları, sinovektomiler, serbest fragman eksizyonları, artrofibrozis gibi durumlarda da, e, tedavisel artroskopik, e, cerrahi yaklaşımlar uygulanmaya başlanıyor. iki binli yıllarda ise artık guideline'lar önerilmeye başlanıyor. E, bu guideline'lardan birisinde sıkışma sendromları, osteokondral lezyonlar ve artroskopik artrodez yapılması yönünde yüksek öneri veriliyor. Serbest cisim eksizyonu, instabilite, septik artrit, artrofibrozis gibi durumlarda düşük yönde yapılması için düşük yönde öneri veriliyor. Osteoartrite yönelik cerrahi müdahalelerde ise yapılmaması yönünde düşük öneriler veriliyor. Tabii bu ayak bileği, <clears throat> e, literatür, ayak bilek artroskopik cerrahisinin, e, literatürüne baktığımızda bu gelişim sürecinde bizim kliniğimizde de literatüre katkı veren, yer yer öncülük eden özellikle osteokondral talus lezyonları konusunda çeşitli çalışmalar yapılıyor. Bunlardan birkaç örneğini paylaşmak istedim burada. Tabii nitelik olarak yani bir, e, sonuçta bir cerrahi olduğu için komplikasyonları da oluyor. E, literatürde de, e, vaka serileri arttıkça bunları görmeye başlıyoruz. E, başta da söylediğim gibi invazif teknikler, invazif distraksiyon teknikleriyle ilk başta yüzde otuz beşlere varan komplikasyon oranları varken non-invazifle bu oran, e, yüzde on beş yirmilere düşüyor. E, dorsifleksiyon tekniği ve <clears throat> distraksiyonsuz tekniklerle de günümüzde art-, artık anterior ayak bileği artroskopisi yüzde dokuzlara kadar, e, düşmüş durumda. Posterior ayak bilek endoskopisinde ise yüzde üç buçuk civarında bir komplikasyon görüyoruz. Tabii bu komplikasyonların çoğunun geçici olduğunu bilmek, e, hemen hemen hepsinin altı ay içerisinde geçtiğini bilmek rahatlatıcı. Yine tabii dorsifleksiyon tekniğinden faydalanarak, e, nörovasküler yaralanma riskini azaltabiliyoruz. Buna rağmen en sık gördüğümüz komplikasyon sinir yaralanmaları. Bunların içinde de en sık anterolateral portalin açılması sırasında yaralanan yüzeyel peroneal sinir hasarını görüyoruz.
Bu riski azaltabilmek adına da translüminasyon tekniğinden faydalanabiliriz. Bu teknikte ışık kaynağını <clears throat> cilde doğrudan tutarak siniri direkt gözle görüp portalimizi ona göre açarsak e, bu sorunla karşılaşma ihtimalimiz de azalacak. Tabi daha nadir de olsa derin peroneal, sural sinir ve safen sinir hasarlanmalarını da görebiliyoruz. Vasküler yaralanmalara baktığımızda doğrudan bir arteriyel yaralanma çok nadir görülüyor. Ancak geçmeyen ağrı, şişlik ve hemartroz gibi durumlar olduğu zaman e, anterior tibial arterin pseudoanevrizmasını akılda tutmak gerekiyor. Yine <clears throat> dorsalis pedis arteri ve derin peroneal sinirle olan çok yakın komşuluğu nedeniyle de anterior, anterosantral portalin açılmasını çok fazla önermiyoruz. Bunların yanı sıra klasik enfeksiyon, venöz tromboemboli, tendon ligament yaralanmaları da yine komplikasyon olarak gözlenebiliyor. Şimdi e, başarılı bir ayak bileği artroskopisi yapabilmek için tabii doğru tanıyı koymak önem arz ediyor. Bu noktada da birden çok patolojinin benzer lokalizasyonlarda benzer semptomlara yol açtığını bilmek, yani uygun bir ayırıcı tanı yaparak doğru tanıyı koymak adına önem arz ediyor. E, kabaca topografik olarak bakarsak, e, örneğin deltoid ligament lezyonu, medial malleol kırığı gibi akut olgular, e, sıkışma sendromları, tendon hasarları, dejeneratif artrit, osteofitler, derin peroneal sinir hasarı gibi yapılar anteromedialde e, benzer ağrı yapabiliyor. Yine A T F L lezyonu, sindesmoz hasarı, e, lateral malleol kırığı, talus ve kalkaneusun lateralindeki kırıklar, e, kronik süreçte ise yine sıkışma sendromu, lateral instabilite, sinüs tarsi sendromu gibi durumlar, tendonlara bağlı problemler anterolateralde ağrı yapabiliyor. Medialden baktığımızda <clears throat> posteromedialde F H L'ye bağlı patolojiler, tarsal tünel sendromu, e, tibial, posterior tibial tendon sorunları, aşile bağlı problemler, retrokalkaneal bursit, Haglund gibi durumlar ayak bilek posteromedialinde ağrı yapabiliyor. Posterolateralde peroneal tendonlar, e, sinir sıkışmaları, e, inferolateralde yine peroneus tertius sendromu olabilir, beşinci metatars bazis kırığı olabilir. Bunlar hep benzer e, sorunlara yol açabiliyor. Bu noktada ayırıcı tanıyı yapıp doğru tanıyla artroskopi yapmaya çalışmak e, daha uygun olacaktır. Kabaca e, en sık yaptığımız e, tanılara bakmak gerekirse bunlardan bir tanesi ayak bilek anterior sıkışma sendromu. E, dorsifleksiyon ile ayak bilek anteriorunda ağrıyla karakterize bir durum. E, yumuşak dokulara ya da osteofitlere bağlı olarak kronik inflamasyon ve sinovial hipertrofi ile giden bir durum bu. Konservatif tedaviye yanıt vermeyen olgularda da e, altın standartımız artroskopik debritman. Bu sayede iki kat daha hızlı iyileşme ve spora daha erken dönüş sağlaması açısından avantaj teşkil ediyor. Prognoz eklemdeki dejeneratif değişikliklere bağlı. Sindesmoz hasarı, tekrarlayan instabilite olguları, osteokondral hasarlar e, prognozu kötüleştiren etmenler. Debritman yaptıktan sonra osteofitin yeniden e, belirmiş olması semptom veya prognozu herhangi bir etkide bulunmuyor. Genellikle asemptomatik seyrediyor.
Plantar fleksiyonda ayak bilek posteriorunda ağrıyla karakterize durumda posterior ayak bilek sıkışma sendromu. Uzamış talar proses, os trigonum gibi anatomik anomalilere bağlı olabilir. Plantar fleksiyon ve supinasyonla ya da bunların kombinasyonuyla ani bir travmayla ortaya çıkabilir. Ee, yüzücülerde, dansçılarda, futbolcularda, balerinlerde bu sürekli plantar fleksiyon yapması gereken aşırı kullanma durumlarına bağlı ortaya çıkabilir. F H L patolojilerine bağlı alçak yerleşimli muskulotendinöz bileşke, tendon hipertrofisi, nodüle bağlı, peroneal tendon sorunlarına bağlı gözlenebilir. Yine aşil problemlerine, bu retrokalkaneal bursite, Haglund'a bağlı olarak posterior ayak bileği sıkışma sendromu bulgularını görebiliyoruz. Ve endoskopik olarak da uygun şekilde tedavi edebiliyoruz bunları. Bir diğer konumuz talus osteokondral lezyonları travmatik ya da idiopatik olabiliyor. Ee, görüntüleme tekniklerinin kullanılmasının artmasıyla tabii tanıda da bir artış var. E, bu noktada kıkırdağın iyileşme kapasitesi düşük olduğu için tedavisi zorlu ve tartışmalı. Lezyonun boyutuna, türüne ve yerleşim yerine göre e, mikroklik ile kemik iliği stimülasyonu yapabiliyoruz. Otolog kondrosit implantasyonu, hücreli hücresiz çatı uygulamalarıyla e, bu lezyonların tedavisini sağlamaya çalışıyoruz. E, ayak bileği eklemi stabil bir eklem. E, bu bağlamda da kıkırdağı çok ince olmasına ve aslında birim alana binen yük kalça ve dize göre üç kat fazla olmasına rağmen çok fazla dejeneratif artrit gelişmiyor. Ancak stabilitenin kaybolduğu durumlarda da e, artritin gelişmesi kaçınılmaz oluyor. E, bu olgularda da aslında artrodez altın standart tedavi. Artroskopik artrodeze baktığımızda ise daha yüksek füzyon oranları sağlıyor. Daha düşük morbidite, daha kısa cerrahi süresi, daha az kanama, e, fonksiyonel kapasiteye erken dönüş sağlaması açısından da hızla popülarite kazanan bir e, uygulama. Bunun dışında e, ayak bileği etrafındaki tendon problemlerine de tendoskopik yaklaşarak tedavi sağlayabiliyoruz. E, ayak bileği burkulmalarında A T F L ile birlikte yaralanabilen peroneal tendonlar, yine dejenerasyona bağlı hasarlanan peroneal tendon problemlerinde tendoskopi ile, lateral tendoskopi ile tedavi verebiliyoruz. Yürüme biyomekaniğinde önemli bir yeri olan posterior tibial tendonun e, patolojilerinde medial tendoskopilerle erken dönemde sinovyektomi, e, evre iki hastalarda tendon rekonstrüksiyonunda yine ten, tendoskopiden faydalanabiliyoruz. Tabi artık teknikler geliştikçe e, artroskopiyi kullanabildiğimiz her yerde kullanmaya başlıyoruz. Travmalarda dahi eklem içi kırıklarda redüksiyonu e, daha iyi yapabilmek adına artroskopi yardımlı aletlerle e, tedavi verebiliyoruz. E, şekilde gördüğümüz <clears throat> talus ve kalkaneus'un medialinde eklem içi bir kırığı olan hastanın e, kırığının artroskopik olarak görüntülendiğini, yardımcı aletlerle redüksiyonun sağlandığını ve fiksasyonla başarılı bir sonuç elde ettiğini görebiliyoruz. Sonuç olarak en başta e, artroskopiye uygun olmadığı belirtilen ayak bileği hastalıklarını doğru tanıyı koyduğumuzda uygun teknikle artroskopik olarak başarılı tedavi edebiliyoruz. Sabrınız için teşekkür ederim.